Bugün yüzyıllar öncesinden bize seslenen stoacı bilgelikle hayatın karmaşıklığını ve insan doğasının derinliklerini anlayan büyük bir bilgeden ilham alarak kendimizle nasıl ustalaşacağımızı konuşacağız. Konuğumuz Antik Roma'nın en karmaşık, en parlak düşünürlerinden biri olan Seneca. Ve bugün Seneca'dan zorlu zamanlarda güçlü kalabilmek için stoacı bilgelik tavsiyeleri alacağız. Pek çoğumuz Seneca'yı bir filozof olarak biliriz fakat o aynı zamanda İmparator Nero için çalışmış, inanılmaz derecede zengin olmuş ve hayatında hayal edilemez zorluklara göğüs germiş biri. Genç bir adamken veremle savaşmış, ardından acı dolu sürgünler yaşamış ve nihayetinde Nero'nun kendisine karşı dönmesiyle idam edilmiştir. Ama tüm bu iniş çıkışlara rağmen Seneca bize hayata dair paha biçilmez dersler bırakmış. Hayat kısa olduğu için değil, biz onu boşa harcadığımız için böyledir demiş örneğin. Ve inanın bana Seneca'nın kendi hayatını asla boşa harcamadığını söyleyebiliriz. Neredeyse hayal edilemez derecede ilginç bir ömür yaşamış. Seneca'dan çok şey öğrendim ve bugün bu büyük, karmaşık ve kafa karıştırıcı bilgeden aldığımız dersleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu dersler içinde bulunduğumuz her durumda, yaptığımız her işte daha iyi olmamıza yardımcı olacaktır umarım. Peki Seneca'dan kendi hayatımızda ustalaşmak için ne gibi dersler çıkarabiliriz? Gelin onun sekiz paha biçilmez dersine biraz daha yakından bakalım. Odaklan ve gereksiz olanı ortadan kaldır. Çünkü her yerde olan hiçbir yerde değildir. Herhangi bir konuda gerçekten harika olmak konsantrasyon gerektirir. Eleme gerektirir. Eğer yaptığınız işte iyi olmak istiyorsanız bu odaklanmak demektir. Her evet dediğiniz şey başka bir şeye hayır demek anlamına gelir. Fakat bunun tam tersi de geçerli. Gereksiz olanlara hayır dediğinizde gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilir ve onların üzerine iki kat daha fazla eğilebilirsiniz. Bugün etrafımız dikkat dağıtıcı binlerce şeyle dolu. Telefon bildirimleri, sürekli gelen e-postalar, aramalar, sosyal medya bildirimleri hepsi odağımızı dağıtmak için birbiriyle yarışıyor. Bir hedefe ulaşmak için sanki bir fener ışığı gibi her yöne dağılan enerjimizi bir lazer ışını gibi tek bir noktaya toplamamız şart. Bu nelere evet diyeceğinizden hangi sosyal etkinliklere katılmayacağınıza kadar hemen her şeyi kapsar. Unutmayın, neye hayır dediğiniz, neye evet dediğiniz kadar önemlidir. Vücudunuza disiplin uygulayın ve onu zihninize itaatkar kılın. Seneca, vücuda titizlikle davranılmalıdır ki zihne itaatsizlik etmesin der. İşte bu yüzden bir stoacı zorlukların peşinden gider. İşte bu yüzden siz de zor şeyler yapmalısınız. Kolay ve rahat bir hayat yaşamayın. Zorlukların peşinden gidin. Her gün kendinizi fiziksel olarak zorlamaya çalışın. Soğuk duş alın, erken kalkın, aralıklı oruç tutun, gerçekten zor olan bir antrenman yapın. Nedeni çok basit. Zihinsel olarak daha iyi olabilmek. Tıpkı bir atletin antrenman yapması gibi siz de vücudunuzu eğitiyorsunuz aslında bunları yaparken.
Koşuda ortalama hızınızı yükseltmek için bir adım atmak gibi düşünün bunu. Amaç bir zamanlar size zor gelen şeylerin artık kolay veya normal gelmesini sağlamak. Vücudumuza hükmetmek zihinsel gücümüzü artırır. O zayıf ses bırak dediğinde onu dinleyecek misiniz? Yoksa irade gücünüzle benim içimde çok daha fazlası var mı diyeceksiniz. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak antrenman yapmamızın nedeni budur işte. Bir zorluk geldiğinde ona hazır olmak. Bu sadece kaslarınızı değil, aynı zamanda kararlılığınızı da geliştirir. Olumsuzu görselleştirin çünkü beklenmedik darbe her zaman en ağır olanıdır. Hayatımızda pek çok beklenmedik olayla karşılaşırız. Seneca'nın bu kadar çok zorluğa dayanabilmesinin bir nedeni bunların onun için sürpriz olmamasıdır. O en kabul edilemez bahanenin bunun olabileceğini düşünmemiş olmaktır anlamına geldiğini söylüyor. Daima nelerin olabileceğini düşünmeli ve ardından nasıl yanıt vereceğinize odaklanmalısınız. Bu felaket tellallığı yapmak değil, hazırlıklı olmaktır. Bu negatif görselleştirme olarak bilinen stoacı bir uygulamadır. Bir proje üzerinde çalışırken potansiyel engelleri veya başarısızlık senaryolarını önceden düşünmek gibi. Böylece eğer bu durumlar ortaya çıkarsa şok olmazsınız ve bir planınız olur. Örneğin bir sunum yaparken slaytların açılmaması, projeksiyon cihazının bozulması gibi bir takım ihtimalleri göz önünde bulundurursunuz. Eğer bu olursa bir yedek planınız veya anında doğaçlama yapma yeteneğiniz olur. Bu bizi daha esnek ve daha dirençli kılar. Seneca der ki, ebeveynlerinizi siz seçemezsiniz ama kim olmak istediğinizi siz seçersiniz. Stoacılar için fikir şuydu. Kimin soyundan geldiğiniz değişmez ama kimin ayak izlerini takip edeceğinize ve geride nasıl izler bırakacağınıza siz karar verirsiniz. Kimlerle kendinizi çevreleyeceksiniz? Hayatınızdaki etkileşimler kimlerle olacak? Hangi rol modelleri kendinize örnek alacaksınız? Zamanla arkadaşlarınıza benzersiniz. En çok zaman geçirdiğiniz kişilerin ortalaması haline gelirsiniz. Felsefenin amacı kendini disipline etmektir. Başkalarını değiştirmek değil. Seneca felsefenin amacının sizi daha iyi biri yapmak olduğunu söyler. Sizi daha yargılayıcı yapmak veya diğer insanlardan üstün hale gelmenizi sağlamak değil. Kusurlarınızı temizlemektir. Buna öz disiplin denir. Tüm bunların amacı kendinizin daha iyi bir efendisi olmaktır. Başkalarına tepeden bakmak, küçümsemek ya da onları kontrol etmek için değil. Herkesi ve onların hatalarını, iş yapış biçimlerini onlara bırakırsınız. Kendine disiplin bir başkasını değiştirmeye çalışmak yerine aynaya bakıp kendimizdeki eksiklikleri gidermektir. Bu sürekli bir gelişim yolculuğudur. Başkalarının kusurları üzerinden kendimizi yüceltmek değil. Zamanınızı değerli bir kaynak olarak yönetin çünkü ölüm her gün yaşıyor. Seneca'nın en yapıcı öğretilerinden biri zaman hakkındadır. Hayat kısa değil der. Biz onu boşa harcıyoruz. Çoğumuz ölümün gelecekte bir şey olduğunu düşünürüz. Zaman geçtikçe yaklaştığımız bir şey olduğunu. Oysa o der ki ölüm tam da şimdi oluyor.
Geçen zaman ölüme aittir. Biz her gün ölüyoruz. Her dakika ölüyoruz. Seneca zamanımızı savurgan bir şekilde harcadığımızı, oysa mal varlığımızı ve paramızı sıkı bir şekilde koruduğumuzu söyler. Peki hangisi daha yenilenebilir? Her zaman daha fazla şey satın alabilir, daha fazla para kazanabilirsiniz ama asla daha fazla zaman bulamaz veya yaratamazsınız. Zaman akan bir nehir gibidir. Bir kez geçti mi geri gelmez. Her an hayatımızdan bir parça koparır. Bu nedenle zamanı bilinçli harcamak, her saniyesini değerli kılmak en büyük ustalık göstergelerinden biri. Telefonunuzda kaç saat geçirdiğinizi düşündüğünüzde bu zamanın geri gelmeyeceğini kendinize hatırlatın. Seneca başkalarını daha iyi hissettiren biri gerçekten mutludur der. Bence bir stoacı budur. Sadece bir rol model değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı. Kendi koyduğu örnekle, yaptığı işlerle, toplumu için yaptığı iyiliklerle başkalarını daha iyi yapan biri. Epiktetos der ki, felsefeniz hakkında konuşmayın, onu somutlaştırın. Başkalarını en iyi benliğiniz olarak siz daha iyi yaparsınız. Dünyada çevrenizdeki insanlarda yaptığınız iyiliği gördüğünüzde kendinizi de mutlu edersiniz. İşte stoacılar bu yüzden her zaman bu kadar çok çalışırlar. Başkalarını aydınlatan bir meşale gibidir bir stoacı. Işığınızla etrafınızdakileri de aydınlatır, onlara yol gösterirsiniz. Bu sadece verme eylemi değildir, aynı zamanda alma eylemidir. Çünkü başkalarına yardım etmek kendi iç huzurumuzu ve mutluluğumuzu da artırır. Her gün bir şey öğrenin. Bilgelik yolu her gün yürünür. Seneca en bilge insanlardan biri olmasına rağmen bir dahi olmanız gerekmediğini söyler. O der ki her gün sizi daha iyi yapan bir şey bulmanız yeterli. Bir hikaye, bir alıntı, bir fikir sizi daha iyi yapan bir şey. Bilgelik yolu her gün yürünür. Her gün küçücük bir adım atmak zamanla devasa bir fark yaratır. Her gün bir yeni kelime öğrenmek, her gün bir sayfa kitap okumak, her gün yeni bir şey denemek. Bunlar bir araya geldiğinde fark etmeden çok daha bilge ve yetkin bir insan haline gelirsiniz. Seneca'nın dersleri yüzlerce yıl öncesinden bize ulaşıyor ve modern dünyamızda hala inanılmaz derecede geçerli. Konsantrasyon ve elimine etme gücü, zorlukları kucaklayarak bedeninizi zihninize itaatkar kılma, beklenmedik darbelere hazırlanmak için olumsuzu zihninizde görselleştirme, hayatımızdaki etkileşimleri ve rol modellerimizi bilinçli bir şekilde seçme, felsefeyi bir başkasını değil kendimizi disipline etmek için kullanma, zamanın paha biçilmez bir kaynak olduğunu anlayıp onu en iyi şekilde yönetme, başkalarını örnek davranışlarımızla daha iyi hale getirme ve mutluluğu bulma ve son olarak her gün küçük bir adımla bilgeliğe doğru ilerleme. Bu dersler bizi dış dünyayı kontrol etmeye değil, kendimizle ustalaşmaya davet ediyor.
Çünkü dışarıdaki her şey sürekli değişirken kontrol edebileceğimiz tek şey kendi iç dünyamız ve bu dünyaya verdiğimiz tepkilerdir. Seneca'nın da gösterdiği gibi hayat bazen zalim olabilir, sürprizlerle dolu olabilir ama önemli olan karşılaştığımız şeye nasıl tepki verdiğimizdir. Şimdi bu paha biçilmez dersleri kendi hayatınızda uygulamaya başlayın ve ustalaşma yolculuğunuzda kullanın. İlk adım olarak her gün sizi daha iyi yapan tek bir şey bulmakla başlayabilirsiniz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.